İstanbul'da Fener Rum Kilisesi İznik Konsili'nin bin yedi yüzüncü yıl günü dönümü varmış. Ha şimdi orada bir kilise var. O kilisenin bir önemi var. Önemi nedir? İncil orada değiştirildi. Allah'tan gelen İncil var ya, Allah'ın kitabı da ama şu anda tahrif edildi. O onu nerede tahrif edildi? Papazlar nerede toplandı? İznik Konsili'nde. İncil'in değiştirilip İsa Aleyhisselam'a haşa Allah'ın oğlu, Meryem Validemize Allah'ın hanımı diyecek bir şirke Hristiyanları düşüren sürecin başladığı yerdir. Bu bahaneyle ekümenik adı altında, ya ekümenik kanunlarda yasak. E bu Cumhuriyeti kuran iradede, Cumhuriyet kurulduğunda da bunu yasak etmiş. Yani siz şimdi onlardan da mı geriye düştünüz? Cumhuriyeti kuranları beğenmiyorsunuz, tamam. Çok yanlışlar var. Ama bu adamlar, bu konsüller bilmem neye izin vermemiş bu toplantılara. Şimdi gelmişiz, izin çıkmış. Hükümeti de Allah için uyarıyorum, devleti de Allah için uyarıyorum. Yapmayın. Bu arada bir Vatikan kurmak istiyorlar.